Evet, selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile beraberiz. Başlıkta da görmüş olduğunuz üzere Orkun Kökçü'yü deneyeceğiz. Beşiktaş'a hayırlı olsun diyelim Orkun Kökçü ve tabii ki de daha yeni yeni gelecek isimler var. Bu konu hakkında siz neler düşünüyorsunuz çok merak ediyorum. Orkun Kökçü gerçekten yani daha yirmi dört yaşında ve potansiyeli üst seviye olan bir futbolcu ki bizim A milli takımımızda en iyi futbolculardan bir tanesi. Bu videomuzun asıl ana konusu Orkun Kökçü olacak ama tabii ki de öbür transferlerin hepsini deneyeceğiz. Söylentiler var. Jack Grealish'in adı geçiyor, Jadon Sancho'nun adı geçiyor. Daha bir, bence bir stoper de alınmalı ki Bat, Paulistan yerine bence bir stoper de alınmalı diye düşünüyorum. Bunun hakkında sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. O zaman şimdi sizleri çok fazla bekletmeyelim. Hemen videoya geçelim ve Orkun'la bakalım Abraham'la, Rafa Silva'lı, Gedson'lu, Jurasek ve diğer yeni transferlerle birlikte bakalım bu takım neler yapacak ki birlikte görelim. Şimdi videoya geçelim, buyurun. Evet, şimdi geldik oyun ekranda sizlerle beraber sayın seyirciler. Ee, takımın son hali bu şekilde hemen görüyorsunuz. Ee, burada Immobile var ama tabii ki de bunun yerine aslında buraya Abraham gelecek. Bir. İkincisi bu kadro tamamıyla değişecek. Gidecekler var. Kalacaklar var. Burada Masuaku'nun yerine Jurasek'i alacağız. Ee, Salih'in yerine tabii ki de buraya bir Orkun Kökçü yakışır. Ama Orkun Kökçü nerede burada ya? Aa, Orkun yok. Ha, özür dilerim. Aşağı bakmamışım. Sorry, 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 sorry. Ee, bildiğiniz üzere Onur Bulut takımdan ayrıldı. Tayyip Talha gitti. E, Masuaku gitti. Immobile gitti. Bunları hepsi atacağız. Tayyip Talha'yı ekleyeceğiz listeye. O gidecek. Ondan sonra Svensson'u ekleyeceğiz. Bu da gidecek. Onur Bulut'u ekleyeceğiz. Bu da gidecek. Bence Al-Musrat da gitmeli takımdan. Al-Musrati'yi de burada transfer listesine ekliyoruz. Kartal Kayra geri gelecek. Demir Ege'yi de geri çağıralım. Bunları oynatabilirim. Evet, şu an kadro bu şekilde bence güzel. Tabii ki yeni isimler geleceği zaman kadromuzu daha da güçlendireceğiz. Hacı Ahmetoviç'in yerine buraya bence Demir Ege'yi eklemeliyiz. Emrecan Terzi'yi de buraya koyalım. Bayern Münih ilgileniyormuş. Bak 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 bak. Bayern, ben sana bırakır mıyım bunu? Gerçi her rebuild'de de her yaptığımız videoda da alıyoruz ama bu adamı. Bizi de ama iyi kurtarıyor şimdi. Hani hakkını yemeyelim. Hakkını yemeyelim. Adam bizi iyi kurtarıyor yani. İnşallah forvet oynamaz. Bari kanat, ben şu an onu kanat olarak alıyorum. Ama tabii daha alacağımız bir sürü isim var Kanada. Yani şöyle ki Rashica'nın yerine aslında bunu kanat olarak alabilirim. Rashica'nın yanına bir kanat lazım. Yavaş. Bu adama bu olmaz.
Ama o bomba bayağı iyi bir bomba olacak. Hem de öyle bir kanat alacağız ki aslında önce Rashica'yı da satmamız lazım diye düşünüyorum. Çünkü bayağı bir değişiklik olacak takımda. Tamam. Kyle Walker-Peters'ı da getirdikten sonra takıma şimdi sağ bek alışverişimizi de yaptık. Ve evet, hazır mısınız sayın seyirciler? Şimdi asıl geldik en büyük ana. O baba ismi. İki isimden bir tanesiydi. Bir tanesi ne yazık ki kiralıkmış ama biz öbürküne geldik. Ve Jack Grealish. Jack Grealish'i teklif edeceğim. Yanına da Rashica'yı veriyorum. Üstüne de bir yirmi dört milyon para vereceğim hocam. Kabul mü? Anlaştık. Vallahi Jack Grealish'i de aldık. <laughs> Onana'ya bay bay. Onana gidiyor sayın seyirciler. Şimdi Benfica'dan Chamberlain'e bir teklif gelmiş. Hemen kabul edelim bunu. Bir Abraham böyle biraz zayıf yetmiş yedide kalmış ama o Immo Svensson gitti. Svensson'u birlikte ama Immobile de gitti. Ben demedim bak. Immobile de gitti. İyi para geldi. Takımı biraz daha böyle parçaya topladık. Baba Paris'e da gitmiş. Bak lan oğlum üç tane aylık bir olmuş. Tamam, şimdi o zaman iyi bir stoper alırız. Önümüzde iki tane isim var. Ben iki tane isim belirledim kafamda. Belki yani e, transfer edebileceğim, transfer edebileceğimiz iki isim. Niye sistem bir isim daha gelmesin bize? Uh. elli dokuzda para var zaten. Direkt şöyle otuz üç milyon verelim. Bence de kabul ederler. otuz yedi buçuk istediler. Tamam, kabul ediyorum. Direkt parayı veren düzgün çalar hesabı. Akanji'yi de kadroya katıyoruz. Ve evet arkadaşlar, tekrardan geldik, buradayız. Ee, yepyeni Beşiktaş'ın iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı kadrosuyla hepiniz hoş geldiniz. Buradayız işte. Kyle Walker-Peters, Depay. Yani Depay da bize gelmek için çok uğraşmıştı. Onun için diyeyim. Beşiktaş'ın bir ara hala gündemindeydi. Hala da gündeminde olduğunu düşünüyorum. Ama bir sesi daha çıkmadı. Jack Grealish'i takıma getirdik. E, Rafa Silva'mız burada. Orkun Kökçü'müz hemen arkasında. Gerçekten ona siyah beyaz forma çok yakışacaktır. Ve sol bekimiz David Jurasek. Ve tabii ki de yeni stoperlerden bir tanesi Manuel Akanji. O da burada. Yani Akanji ile takımla aslında anlaşmadık ama o benim inisiyatifimle olarak kullandığım bir oyuncuydu. Daha bir de ilk maçtan. Daha bir de ilk maçtan iki bir yenildik.
Bu arada ben oyunculara şey vermedim. Ne mevki verdim ne makam verdim. Oyunculara hiçbir şey vermedik. Yani kadro merkezine geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik Everton maçına. İkinci hazırlık maçındayız. Ee, güzel bir sonuç bekliyorum. iki bir be. Depay öbür kim atmış? Orkun Kökçü atmış ya. Aslanım benim. Şimdi geldik üçüncü hazırlık maçına. Ee, kadromuzu bu şekilde simüle ediyoruz. Ve üç iki. Mainz'ı üç iki yeniyoruz. Abraham, Memphis Depay, Jack Grealish atmış be. Üf. Ay, bir mutlu oldum, bir mutlu oldum. Ve evet arkadaşlar, şimdi geldik Süper Lig'deki ilk maçımıza geldik. Ee, Depay sahada seksen iki olmuş. Grealish seksen bir, Orkun, Rafa, Jetson, Akanji, Peters, Jurasek, Paulista yok. Bakın Uduokhai var. Ve Mert Günok'ta bakalım şimdi ilk maçımızda Trabzon'a karşı evimizde iki bir kazanıyoruz be. Memphis Depay ve Manuel Akanji atmış. Akanji'ye bakın, stoperden gelip gol atmış. Ne yazık ki bizim artık tekliflerle bir işimiz kalmadı arkadaşlar. Teklif meklif faslını geçtik biz. Bu arada Salih gitti. Salih gidiyor iki dört yüz elli. Gene iyi para bitti. Dedim ki bak iyi para bitti. Şu parayı bari harcayalım gene. Ne yapalım? kırk bir milyon avro geri paramız olmuş. Bari şu parayı harcayalım o zaman. Niklas Süle'yi alalım. Bence iyi de iş yapar bizim takımda. Hem Dortmund'dan mutsuzmuş kendisi. Gelmesin mi Türkiye'ye? Bence gayet de gelebilir yani. Ernest Muçi. yirmi altı beş yüz. Anlaştık. Ve artık arkamıza yaslanıp keyfimize baktı, bakma vakti geldi. Kasımpaşa maçında üç bir başlıyoruz. Sezonun üçüncü maçındayız bu arada. Dördüncü maça geldik. Antalya deplasmanındayız.
Evet, geldik Antalya deplasmanı. Antalya deplasmanı üç sıfırlık net bir galibiyetle ayrılıyoruz. Bu, bence bu yeni takım çok iyi oldu arkadaşlar. Bakalım Orkun'un bu takıma etkisi nasıl olacak? İki tane böyle inisiyatif kullandım stoperlerde takıma. O da bizim başkanın hediyesi olsun diyerek. E, bu arada Başakşehir'de bir sıfır yendik deplasmanda. Şimdi evimize geldik. Göztepe maçındayız. Bence Göztepe'yi de yeneceğimizi düşünüyorum. Çok net iki bir. iki bir net bir skorla alıyoruz Göztepe'yi de. Şimdi geldik Antep maçına. Antep maçında iki bir. iki bir alıyoruz be. Depay maçın ödülü, ma-, Depay almış maçın ödülünü. Oyuncu ödülünü. Şimdi geldik ilk derbimize. Fenerbahçe derbisindeyiz. Fenerbahçe ay iki bir yenildik be. Ulan şu halde bile Fenerbahçe iki bir yenildik. Allah sizi ne yapmasın. Ajax maçına geliyoruz. Ajax'ı bence yeneriz. Ajax'ı iki bir yendik. Cillop cillop. Ajax'ı iki bir yeniyoruz. Şimdi geldik Alanya maçına. Bence Alanya'yı da yeneriz. Anam Alanya'ya iki bir yenildik. Lan çıldıracağım. Çıldıracağım, Alanya'ya iki bir yenildik. Frankfurt maçındayız. Ajax'ı yeniyoruz, Alanya'yı yeniyoruz. Ben anlamadım. bir bir beraber kaldık Frankfurt'la. Daha ben ne yapayım? Adana, Adana ile iki beraber. Hocam. Galatasaray'da artık yenemezsek gidelim. Hocam. bir bir berabere kalıyoruz. Allah'ım. Arkadaşlar Ocak ayında görüşürüz. Ocak ayına gidiyorum ben. Ocak ayında buradayım. Aa, Abraham gitmiş lan. Ya bu çok saçma abi. Abraham gitmiş takımdan ya. Beni, bana yeni gelen adam nasıl yani gidiyor? Ben anlamıyorum ya. Abi böyle saçmalık mı oldu ya? Ya böyle saçmalık olamaz ya.
Evet. Ee, ne yazık ki bu yani o oyuncu kaybından sonra tekrardan buradayız ve üç iki yeniyoruz. Hatay'ı üç iki yendi. Hatay'da yani üç iki yenelim artık. Santraforsuz şu an Ab- Abraham'ımız yok. Abraham yok, gitmiş yani takımdan ama geri gelecek inşallah sezon arasında. Onu geri getireceğiz. Bu arada iki maç üstte bir üç birlik galibiyet aldık. Onu görmedim sanmayın. Malmö maçındayız. Malmö'de Avrupa'da bir bir beraber kalıyoruz. İşte bak, bir adamın olmayışı şu an bizi ne hale getirdi arkadaşlar. Yani bir adamın olmaması şu an bizi ne hale getirdi, görüyorsunuz değil mi? Sivas'ta bir bir berabere kalıyoruz. Abi ne olacak hani altmış beşlik altmış altılık bir adam oynuyor Santrafor'da şu an. Ne bekliyorsunuz ki? Moralim bozuldu ya. Gidelim Ocak ayına. Evet arkadaşlar, şimdi geldik tekrardan Ocak ayındayız. Ocağın ikisindeyiz. Evet, şöyle bir genel puan durumuna baktığımızda kırk iki puanla Fenerbahçe'nin hemen arkasındayız. Galatasaray elli puanla şu an lider. E, Trabzon'a biraz fark atmışız. on bir puanlık bir fark var ama ne, ne yazık ki bir oyuncuyu kaybetmemiz bize bir değil birkaç puana birden mal oldu. Arkadaşım biz ya P S G başkasıyla gelen ya.
Yani
Alanya maçına geldik. Evet, hemen kendimiz bir şöyle simüle edelim. Bakalım durumuna. üç iki yeniyoruz bir Alanya'yı. Harika. Harika. Şimdi o zaman sezon sonuna doğru gidiyorum. Sezon sonunda görüşürüz. Evet, şimdi sezon sonuna doğru ilerlerken Atletik Bilbao maçındayız. Atletik Bilbao'yu bence yeneceğimizi düşünüyorum. dört bir be. Gerçek hayatta mesela herhalde aynıydı. Birebir sanırım dört bir mi dört sıfır mı? Gerçek hayatta da öyle yemiştik. Samsun'a geldik. Samsun'da deplasmanda bir bir berabere kaldık. Twente deplasmanındayız. Bu da Avrupa Ligi'ndeki grup aşamasında, lig aşamasındaki son maçımız ve iki bir yenildik ya Twente'ye. Ve geldik Galatasaray'a. Şimdi Galatasaray'la evimizdeyiz ki bu maçı bence kazanacağımızı düşünüyorum. üç iki be. üç iki kazanıyoruz Galatasaray'a karşı ya. Mis. Mis oldu. Şimdi geldik Kayseri'de. Türkiye Kupası maçında kendime kamerada, kameradan kendime bakacağım diye. <laughs> Biz Türkiye Kupası maçına da bakmadık. Rize'yi bu arada iki bir yeniyoruz. Bu arada e, tur atlamışız. Tur atladığımızdan ötürü de Union Saint-Gilloise'la eşleşmiş. Onlarla bir bir beraber kaldık evimizde. Deplasmanda bu işi çözmemiz lazım. Deplasmanda hadi arkadaşlar bu işi çözüp bitiriyoruz. Hatay. Hatay'ı üç bir yeniyoruz. Güzel.
Union Saint-Gilloise maçındayız. Ve üç iki yeniyoruz be. Üf. Ve geldik Başakşehir'le kupa maçına. Bence ya bu sezon takımında bir U E F A'da da şimdi kupa alması lazım. Açıkça açık söyleyeyim. Kadroyu güzel kurduk. Bir U E F A'da kupada beklerim bu sene. Göztepe'yle de berabere kalmasın. Bu arada Anderlecht, evet tur atlamışız. Anderlecht gelmiş karşımıza. Anderlecht'i iki bir yeniyoruz be. Harika arkadaşlar ya. Anderlecht'i iki bir yendik. Şimdi geldik Fener'e. Fener'e gününü gösterme vaktinde. Fener'e gününü gösteriyor muyuz? iki bir. Fener'e gününü gösteriyoruz be. Ama Tammy Abraham. Görüyorsunuz değil mi? Abraham bak geri gelince takım nasıl şahlandı. Anderlecht maçındayız tekrardan. Anderlecht'te beş üç mü? Ay beş üç ne? Lan beş üç ne be? Öf. Evet şimdi geldik Antep'e. Antep'i üç bir yeniyoruz ya. Harika arkadaşlar. Oturun ya. Arkanıza yaslanın. Keyfinize bakın ya. Kasımpaşa maçı. Hadi artık. Evet şimdi geldik Kasımpaşa maçındayız. üç iki. Kasımpaşa'ya da üç iki postalıyoruz evine gelip. Ya Gır-, Giriş gene mi cezalı ya? Abi bu adam hep cezaya düşüyor ya. Bu adam valla ceza yiyip yata yata gerçek hayatta gelip de böyle yapacaksa işimiz var. Roma var. Bu arada Roma. Aa, Roma'ya geldik. Roma'yı dört iki yeniyoruz lan. Allah'ım. Neler oluyor neler. Bir rüya gerçek mi oluyor yoksa arkadaşlar? Bir rüya gerçek olabilir. Eyüp maçındayız. Eyüp'ü iki sıfır yeniyoruz. Roma'da. Ben bu, ben buna bakamayacağım. Vallahi yan ekrandan baktım. altı dört yendik. Ge bakamayacağım dedim ama gene yan ekrandan baktım ya. Ne yapayım arkadaş, duramıyorum. Yan ekrandan baktım gene. dört toplamda altı dörtlük bir skorla yendik Roma'yı da. Acaba kupayı aldık mı lan? Nisan'a geldik ama daha herhalde kupayı almamışızdır diye düşünüyorum. Bence Avrupa'da bir maçımız daha var. Bu yarı final maçıydı, bir maçımız daha var. Ana Fenerbahçe geldi. Vallahi ben buna bu sefer bakamam. iki bir yenildik. Allah iki bir yenildik. Allah kahretsin, iki bir yenildik. Üf, ya Fenerbahçe sen nereden geldin benim karşıma ya? Aa, deplasman bu sefer evimize geldi Fenerbahçe. Hadi oğlum bitirelim şu işi. Allah kahretsin. Fenerbahçe'ye elendik ya. Abi çıldıracağım, o kadar takımı gel ele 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 Fenerbahçe'ye elen ya. Abi nasıl bir takım kurmuş olabilir de ben Fenerbahçe'ye elendim. Nasıl bir takım yani? Hani Yok ya. Ne zaman ben şu rebuild'i yapsam ben büyük takımlara karşı benim şeyim sökmüyor ya. Bir Galatasaray'a söktü. Bundan önceki yaptığım videoda Fener'e bir defa bir sökmüştü. O zaman Galatasaray'a hiç sökmedi. Şimdi Galatasaray söktü. Bu sefer Fener'e hiç sökmedi. O zaman da Galatasaray beni elemişti. O videoda beni Galatasaray elemişti Avrupa Ligi'nde. Bu arada Antalya'yı dört iki yeniyoruz. Sivas'a geldik. Rafa sakatlanmış. Biz, biz ölelim ya. Vallahi biz ölelim arkadaşlar. Ben öleyim yani. Hani Rafa da gittiyse zaten takım etmiştir demeye kalmadı. Ziraat Türkiye Kupası'nda finale gelmişiz. Onu öğrenmiş olduk. Kupa maçını kazandık. Asıl mesele şimdi. Finalde kaybettiğimiz Avrupa Ligi'nde finalde kaybettiğimiz Fenerbahçe ne yaptı? İnşallah Fenerbahçe'ye geçip de şampiyon olmuşuzdur. Geri geliyoruz. Evet, burada görünüyor. Türkiye Kupası'nı kazanmışız. Ay, ligde ligde ikinci olmuşuz be. doksan iki puanla Galatasaray gene şampiyon. Ya Rabbim. Allah'ım artık yeter. Vallahi yeter artık. Ya nedir benim bu Galatasaray'dan çektiğim ya? doksan iki puanla şampiyon olmuş. Ben seksen yedi puanım ikinci olmuşum. seksen beş puanla Fenerbahçe üçüncü olmuş. İyi, onlara iyi olmuş. Avrupa Ligi'nde beni elediler, size iyi oldu Fenerbahçe. yirmi yedi galibiyetimiz var. altı beraberlik, üç mağlubiyetimiz var. Şu altı beraberlik olmasaydı şimdiye belki de şampiyon olmuştuk. O ilk başta Abraham'ın gidişi bak. Abraham'ın gidişi neye mal oldu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Abraham'ın gidişi bize neye mal oldu? Şu işe bak be. Yani hani ne diyeyim daha ben ne, ne yapsam olmuyor. Olmuyor, olmuyor, ne yapsam olmuyor. Rafa sakat zaten o seksen üç ya seksen, seksen üçte kalmış. Gedson'a bak. Haline memnun. Haline memnun hocam da ben memnun değilim. Ne oldu? Orkun seksen dört olmuş be. Orkun iyi gelişmiş. Bak hepsi haline memnun bu arada ha. Aa, ulan bunu ilk kez gördüm. Bak şu surat ifadesini ilk kez gördüm. Normalde hiçbir zaman ben böyle haline memnun olan bir adam görmemiştim. Jurasek yetmiş altıda kalmış. Kyle Walker yetmiş beşte herhalde yetmiş altı olmuş. Depay iyi gelişmiş. Jack Grealish de bence güzel iş yapmış. Bence güzel iş yapmışlar da bize yetmedi sanki ya bir tık böyle. He, ne diyorsunuz arkadaşlar? Şöyle bir bakalım. Ofisten. Buradan. Evet yani.
Gol kralında Osimhen otuz bir golle lider otuz altı maçta. Bizim otuz beş maçta yirmi iki gol atmış Memphis Depay. Çünkü niye? Bizim o Abraham gitti ya, Abraham. Abraham'ın gidişinden dolayı adam oynamış neredeyse çoğu herhalde forvette. yirmi iki gol atmış garibim. Takımı sırtlamış ama bir işe yaramamış. Bizim yavru Abraham geri kadroya da girememiş. Burada listeye de girememiş. Gre-, Jack Grealish atmış. dokuz gol atmış. Adam bizim Abraham listede bile yok. Adam gol mü atmadın? Ne yaptın ya Abraham? Asiste on iki asiste Depay gene. Depay bizi kurtarmış gerçekten. Burada da Muslera Galatasaray'ı yine kurtaran isim olmuş. Bizim Mert sekiz kurtarış yapmış. Ben Avrupa Ligi'ni merak ediyorum. Bu arada Avrupa Ligi'ni merak ediyorum. Finale kaldık ya orada. Arkadaşlar. Evet, Avrupa Ligi'nde e, gol kralı En-Nesyri olmuş be. on dört golle. Adam maç başına bir gol ortalamasıyla oynamış. on beş maçta da on üç gol Osimhen atmış. Biz nasıl finale kadar gelmişiz de? Bizim anca beş golle Depay var yine listede. Bir de beş golle Grealish var. Asiste bakalım. Asiste de Guendouzi var. Gene bizden kimse yok. Yus- Yusuf Yazıcı mıydı o? Ben mi yanlış gördüm? Yusuf Yazıcı, evet, Olympiakos'ta. Gol yemeyen maçta da Livakovic yedi maç çıkartmış. İşte o yüzden Avrupa Ligi'ni Fenerbahçe aldı arkadaşlar. Yani takım istatistiklerine bakalım. Bu da sonumuz olsun. Biz zaten bizim zaten sonumuz oldu da videoda. Evet, otuz altı maçta gole bakalım. yirmi iki golle Depay, yirmi iki gol on iki asistle Depay takımın en golcü ismi olmuş. Yani baya baya büyük bir fark atmış. Gerçekten çok büyük fark atmış Depay yani. Takımı hayatta tutan isim olmuş neredeyse. Jack Grealish dokuz gol sekiz asistlik bir performans sergilemiş. Abraham'ın bak on altı maçlık performansı var. Yani şu adam belki de daha önce oynatmış olsaydı sezonun başından beri sekiz gol bir asist yapmış. Belki de bir on altı on yedi golde bu katkı sağlar. Belki daha da fazlasını da yapardı. Gedson otuz dört maçta altı gol atmış. Orkun otuz dört maçta dört gol üç asist. Olsun, kabul. Orkun'un bir gol atması bile benim için kafidir. Bu videonun başarılı olduğuna hemfikirim. Rafa otuz dört maçta dört gol iki asist. Yani anlamadığım konu şu. Gerçekten yani Daha önceki yaptığım, bir önceki yaptığım videoda arkadaşlar böyle bir şey olmamıştı yani. Rafa'nın yani dört gol atması beni şaşırtıyor. Orkun desen öyle. Hani üç asist yapmış sadece. üç tane gole katkı sağlamış. Depay, özellikle yani Depay, Depay bizim takımı sırtlayan isimmiş gerçekten. Jurasek bile sol bekten bir gol atmış. Jurasek'e bırak, Tayfur Bingöl bile bir gol atmış. Allah bilir bunu nerede attı ama atmış yani adam sonuçta. Emirhan defanstan gelip gol atmış. Ama yani olsun sonuçta yani Orkun'un bir gol atması bile benim için kafidir. Bir gol atsa bile o benim başımın tacı Orkun. Ama tabii yani işte o ne yazık ki Abraham'ın ilk, o ilk başta gidişi bizi biraz sarstı sezonun ilk haftalarında. Bu videodan da bu kadardı. Hepinize izlediğiniz için çok çok teşekkür, teşekkür ederim. Bu videoyu büyük ihtimalle ki çarşamba günü izlersiniz. Yarın montajlarım. Artık çünkü yapmam lazım. Hepinizi çok çok seviyorum. Şimdilik görüşmek üzere diyorum. Hepinize hoşça kalın. İyi akşamlar, iyi geceler.